Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Noel Baba eğili yapacağız.
O zaman benim kararımı dinle.
Şimdi bakalım Noel Babamız yapacağız. Sen dört böyle kendine aç.
Ben sadece onlarla evlenirim.
Ağacı yap. Şöyle. Kendine görüyorsun ya. Bak şöyle yap. Şu şimdi ne var ne yok. Böyle bir bakacağız. <laughs> Ay yakaladım seni, yakaladım.
Ne?
Yakaladım. Oyun. Zayıf oyun var. Şöyle gidelim.
Bir baktım kayıp başımda anne.
Sen kimsin?
Ne kadar ne yıkıldı?
Ne değerin var?
Ne değerim var onlardan?
Senin kararının ne değeri var?
Ne değeri var? Bakalım.
Onu
Çok akarım yazıyor.
Ne oğlu? Varlıklı bir ailede doğdum.
Bakalım. Çok akarım yazıyor.
Ve çamura bulaşmak istiyorsa ben buna müsaade edemem.
Şöyle koy. Ama nasıl yap? Çok akarım.
Ömrü boyunca tek bir kuruş bile kazanamadı.
Öyle
Benim kararlı hayatını yaşıyor.
başka bir şey çekmeden videomuz var.
Gelmiş kararını açıklıyor.
Bak su arabanın karşısında ya.
Her şeyi unutup evlenmenize izin vereyim dedi.
Karşıya oraya koyacaksınız.
Nereye gideceksin? Ne yiyeceksin?
Bir bak. dört yüz.
Ne giyeceksin? Çuval mı?
Bir bakalım.
Çünkü bu kararı alıyorsan bu evde yaşayamazsın. İkiniz de gidersiniz.
Şimdi bakalım. Başka bir şey var mı?
Benim evimden hemen defol.
Sen kendinde misin?
Şimdi aa, kanalımıza abone olmayı, kanalımızı sakın unutma, tamam mı?
Yılanın başını
Bay bay.
Bir isyan.